Herkese merhaba dostlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. 29 Ağustos 2020. Arkadaşlar, Doğu Akdeniz'deki artan gerilimle alakalı size bir bilgi vermek istiyorum. Bu videoyu aynı zamanda Kürdistan'a bağlayacağım. Daha iyi anlamış olacaksınızdır. Arkadaşlar, siz bilmezsiniz. Kitaplarda biz ne demiştik? Birinci Dünya Savaşı nasıl meydana gelmiştir? Hepiniz biliyorsunuz. Bilmeyenlere ise şöyle söyleyeyim. Tarihi her zaman kazanan taraf yazdığı için gerçekler her zaman bizden, gelecek nesillerden saklanmıştır. Bizim doğumumuzdan 100 yıl önce yaşanan bu Dünya Savaşı'nın gerçek nedeni şöyledir arkadaşlar. Yeni bir enerji kaynağı olarak petrolün Türk topraklarından cebren koparılmasıdır. Zaten Türksüz Birinci Dünya Savaşı saçma olurdu. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Yani bu yaşanmış bir aşk hikayesidir ki biz bu filmi daha önce gördük. Gördüğümüz için Fransa, İtalya ve Yunanistan, daha doğrusu Avrupa Birliği'ne sesleniyoruz. Biz bu filmin daha öncesini izlediğimiz için buna son derece hazırlıklıyızdır. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Peki abi, siz bunu neden anlattınız? Eğer ki Türkiye Cumhuriyeti Alman İmparatorluğu'nun yanı başında Enver Paşa ile birlikte bizi yani bir aynı çizgide götürmüşlerdir ki savaşa müdahil olalım ve petrolle dolu olan petrol yataklarımızı kaybedelim. Aynı olaya baktığımız zaman, Türkiye'nin son 20 yılına baktığımız zaman Alice Harikalar Diyarı. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir diyar var. Elinde sihirli değnekle dolaşan bir peri var. Daha kişisel bilincine varmamış olan insanları önceden bulup belirli yerlere getirmek için bir olayda nitelikte bulunuyorlar. Irak 3'e bölündükten sonra, abi 3'e mi bölündü? Bakın daha önce Kürdistan videosu çektim. Söylemek istediğim şeyi söyleyeceğim. Beni tanıyan yakın dostlarım bilir. Abi sence Kürdistan'a müdahalede bulunabilir miyiz? Şöyle anlatayım, kaybedeceğimizi biliyoruz. Nasıl abi diyorsun? Semavi istihbarata baktığımız zaman Irak'ın 3'e bölüneceğini söyler. Güneyinde Allah'ın salih kullarının bulunduğu bildirilir. Ortasında Hristiyanlarla işbirliği yapan bir yönetimin olduğunu bildirir. Kuzeyde ise çapulcuların olduğunu bildirir semavi istihbarat. Kürt asıllı bir insan da olsan, Doğu Anadolu'da yaşayan bir nefer de olsan, Kürt oğlu Kürt de olsan her zaman kendime şu soruyu soracağım, söyleyeceğim aynada. Kürdistan'ın bir ferdi olacağıma, bakın çapulcu olacağıma kaybeden tarafta olmaktan gurur duyarım.
Ama geçmiş tarih her zaman bu oluşuma yardım edenleri yargılayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin son 20 yılına baktığım zaman oraya Türkmen nüfusunu koruyup kollamadığınız gibi sözde milliyetçi partilere söylüyorum. Milliyetçiyim, merkez sağcıyım diyenlere, dinin savunucusu, Türklerin savunucusu olarak kendine bir sıfat, title edilenlere söylüyorum. Türkmenleri orada mavi bayrak altında topladığımızda bunları korumadınız, silah yardımında bulunmadınız. Ancak Suriyelilere silah yardımında bulundunuz. Bu bize yol, su, elektrik olarak geri döndü. O Türkler orada ezildi, asimile edildi, kovuldu, horlandı. Dernekleri, vakıfları göz ardı edildi, görmezden gelindi. En büyük pay sahibi de Fethullah Gülen namussuzdur zaten. Artık orada bir oluşum var, orada bir Kürdistan var. Artık elimizden ancak cebren oranın ele geçirilmesi olacaktır. Çünkü oraya bir tohum atıldı 2004 yılında. O tohum yeşerdi, yeşerdi, yeşerdi. Şimdi kesilmesi imkansız bir ağaç haline almıştır. Şu anki konjüktörde bu hükümetler ile, bu mevcut düzenin savunucuları ile artık o oluşumunun önüne geçemeyiz. Bahsetmiş olduğum yerleşkelerde eğer çok istiyorsan özelden sana fotoğraflarını gönderebilirim. Evet, Kürdistan International Bankı vardır. Arkadaşlar, Atatürk'ümüzün bir lafı var. Eğer ki bir ülke ekonomik olarak bağımsızlığını elde etmiş, finansal kuruluşlarıyla desteklenmiş ise orası artık bir ülke olmuştur. Kürdistan parlamentosu var. Erbil Şehitler Anıtı var. Çoğu insan belki oraya gitmemiş olabilir. Ben söyleyeyim, kimle savaştığınızda şehit oldunuz. Onu da görmezden geldim. Hükümet bunların bilip de farkındayken neden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bunu paylaşmaz? Her zaman Kürt kardeşlerime dediğim bir laf var ki ben de Kürt asıllıyımdır. Bunu size söyleyeyim. Çapulcuların yerinde olacağıma kaybedenler tarafında olurum. Ne demek istedin abi? Yani kazanacaklar mı? Evet. Kazanacakları söyleniyor. Nasıl ki rüzgara karşı yelken açılmazsa arkadaşlar, o istikamete gidilmezse kaybedeceğimizi bile bile bunun önünde durmak yersiz olur. Ben kaybedenlerin tarafında olmayı tercih ederim. Çünkü İslami istihbaratın onlar için çapulcu adını kullanmışsa benim o güruhta bir işim yok. Ben yine bu topraklarda öleceğim. Bu toprakların bir ferdi neferi olarak hayata gözlerimi yummak isterim. Başka bir şey istemem. Gördüğünüz gibi o videoyu paylaştık. Çeşit çeşit insanlar altına yorum yazdı. Hiçbirine cevap vermedim. Hatta siz sağ olun, bazı vatansever arkadaşlar onlarla konuştular. Ben sadece aranızda olan münakaşayı, aranızda olan arkadaşlar söylemleri dinlemek, izlemekle yetindim. İzledim ki ne kadar güzel insanların olduğunu gördüm. Yurt dışı IP'sinden yazanları gördüm. Diyarbakır'dan yazanları gördüm. Bu kadar net söylüyorum arkadaşlar. Yani siz kendi başınıza başıboş bırakılmış değilsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Benim sadece kızdığım nokta ne biliyor musun? Tarih bu 20 yılı yargılar.
O tohum oraya 2004 yılında buraya bunları getirdi Amerika. Zaman gibi bir düşmanımız var. Hatta bu videonun başlığı zaman olsun. En büyük düşmanımız zamandır. O yabancı ot, o Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasını arkadaşlar tehdit eden bu yabancı ot büyüdükçe büyüdü. Çünkü Amerika da biliyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni yenilgiye uğratmamızda en büyük müttefiğimiz zamandır. Neden? Zaman o atılan tohumu büyütmüş, artık bir ulus haline getirmiş, vergi topları hale gelmiş. Buradan Avrupa'ya sesleniyorum ya. 100 yıldır bizim kendi enerji kaynağımızın olmasını istemediniz. Aylık geliri 8,5 milyar dolar olan Kürdistan'a neden bir şey demiyorsunuz? Ha doğru ya, onlar sizin düşmanınız değil. Ama biz kendi topraklarımızda, kendi kıta sahanlığımızda çıkarmak istediğimiz doğalgaz size batıyor. Bu kadar net söylüyorum size. Kürdistan deyip geçmeyin arkadaşlar. 490 bin peşmerge gücü var. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu an asker mevcudu ne? Söylemiyorum. Onların altında. Bu kadar net diyorum sana. Bir zamanlar NATO'nun ikinci büyük piyade birliğine sahipken şu an bu rakam yarı yarıya azalmış durumda. Adamlar savaş uçağı başvurusunda bulunuyor. Amerika çiğ köfte yemeye gittiler ya Ramazan'da bunlarla. Beni izleyen arkadaşlar bilir Ramazan ayında. Allah Allah, arkadaşlar diyor ki abi bunlar bayağı bir toplanıyor diplomatlarla falan. Bakın bakayım lan ne yapıyorlar orada falan. İşte böyle. Ya bir Dışişleri Bakanlığı'na söylesenize bunlar orada ne yapmışlar bir sorsunlar. Abi dedikleri Ramazan tertibi. İftara davet etmişler. Ayranla çiğ köfte yiyorlarmış. İşin aslı astarı öğrenildiği zaman savaş uçağı isteminde bulunmuşlar. Amerika'nın bunlara dediği, siz devlet olduğunuz zaman, yani bir resmi devlet olmadığınız için size savaş uçağı verilemez. Adamlar da YouTube'da bağımsızlık için bir koreografi hazırlamışlar. Benim size sunmuş olduğum bağımsızlık bildirisinden bir farkı yok. Bana kalsa ben Türkiye Cumhuriyeti'nin kara unsurlarını kontrol eden bir egemen güç olsam, benim için 25 Eylül 2017'de yapılacak olan referandumdan daha etkili bir bahane olurdu. Yani referandum bağımsızlık için bir ön bildirge olsa da asıl bildiri arkadaşlar YouTube'da çekmiş olduğunuz ve bayağı insanın katılmış olduğu, öyle şakadan değil, 3 kişinin toplanıp bir yerde çektiği değil. Çekilmesi için 10.000 kişi toplamışlar ve Kürdistan topraklarında bulunan insanlarla birlikte bir bağımsızlık bildirisi yayınlanmışlar. Erbil Şehitlik Anıtı'nın yanında.
Arkadaşlar yani ilan etmek nedir? Yani bir pazar kasının üstüne çıkıp da bir cumhuriyeti ilan etmek midir? Değil. Yani meclise gidip bir yani dünyaya haykırıştır. Yani YouTube'da şu an dünyaya bir haykırış söz konusu. İzleyip gördüğümüzde bunu hep birlikte anlıyoruz. Arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nde bu son 20 yıla baktığımız zaman farkında olup olmadan insanlar belli bir oluşumlara hizmet etmiştir. Bu oluşum özellikle İstanbul civarında kümelenmiş olup çocuk yaşta olanlar hatta mesleğini icra edenlerle bir pazarlık konusu yapılabiliyor. Bir arkadaşımı yakın olarak gözlemledim. Hiçbir şekilde muvaffak olamıyordu bir yere gelmek için ama bir baktım ki 2 yıl sonra belli bir yerde gördüm. Anlaşmayı kabul etmiş. Yani yüzüme bakınca yüzümdeki ifadeyi zaten anlıyor. Kabul etmiş. Kabul etmesi orada olmaz. Yani Türkiye'de özellikle kamu personelleri arasında, bakın bunu Fethullah Gülen olarak söylemiyorum. Örgüt olmuş ancak farkında olmayan insanlar var. Örgüt olmuşlar ama ismi konmamış. Hatta çoğu da farkında değil. Oturuyorsun, adını vermek istemediğimi söylüyorum. 1, 2, 3 çok önemli mevkilerde insanlar. Birbirinden illegal şeyler isteniyor. Yani en son bize dönüyorlar. Abi ne diyorsun? Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Ne oldu ki ya diyor, sorduklarında. Oğlum siz örgüt olmuşsunuz ancak farkında değilsiniz. İsminizi de bari koyun da tam olsun. Abi olur mu ya böyle böyle şöyle şöyle diyorlar. La oğlum yarım saattir sizi dinliyorum. Birbirinizden illegal şeyler istiyorsunuz ya. Siz birbirinize anlatınca benim burada yüzüm kızarıyor lan. Siz nasıl insanlarsınız? Yani bence telefon dinlemenin siyasi partilerden daha çok cemaatlere, kamu personellerine kaydırılması gerektiğini savunuyorum. Özellikle emniyet istihbaratın görevi canlı bombaları dinlemek değil, tamamıyla Türkiye'nin iç dinamiği yani kanında dolaşan mikropların yok edilmesine yönelik olmalı. Bürokratlar, bakanlar, tabii ben kusura bakmayın ben yanlış bir şey istiyorum. İti ısırmaz derler ya. <laughs> Aslında rüşvet operasyonları duymuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nde, bakın bu beni izleyene söylüyorum. Tanıyorsun sen beni. Gökhan kardeşime de söylüyorum. Yani sen bunları bilmezsin Gökhan'cığım. Ben sana anlatayım. Ne zamanki televizyonlarda rüşvet operasyonu gördünüz. Ne zaman cemaatle bir bakanın çıkar için anlaşmada menfaatte uzlaştığının telefon band kaydını duyduğunuz zaman Türkiye Cumhuriyeti bağımsızlığını mutlak surette ilan etmiş olur. Bunu unutmayın.
Yani ben emniyet istihbarattan daha çok canlı bomba yakalanmasından ziyade hangi cemaatin hangi örgütte finans kuruluşlarla ortak hareket ettiğinin deşifre edilmesini, özellikle diyorum, altını çiziyorum. Bakın bu çok önemli. Ne zaman Türkiye bağımsızlığına kavuşur? Rüşvet operasyonları gün yüzüne çıktığı zaman, belediye başkanlarının rüşvet istemleri, yani 25 milyon dolarlarla 5 milyon dolar arasındaki pazarlığının konuşmaları ne zaman ki düşer YouTube'a ya da gazetelerde görürüm, o zaman Türkiye Cumhuriyeti müsterih olsun. Şu an ben istihbaratı vatandaştan alıyorum. Abi Ankara'daki hırsızlıklar, Ankara'daki yapılan rüşvetler, yolsuzluklar, bunları ben halktan duyuyorum. Ama ne hikmetse İçişleri Bakanlığı bununla alakalı yapmış olduğu bir şey yok. Hareket yok. Eylem planı yok. Başarmış olduğu bir operasyon yok. Yani terör örgütüne darbe vurmak istiyorsanız hedef bizden 146 kilometre uzakta. Bombalanacak yer orasıdır. Başka bir yer değil. Biz sadece cambaza bak cambaza oyununu görüyoruz. Cambazı görüyoruz biz. Ama asıl dönen sirki görmüyoruz. Sirk orada kardeşim. Çok uzakta değil. Ben en çok neye kızıyorum güzel kardeşim? Milletin parasıyla cuma günleri millete aş dağıtan siyasi partilere sesleniyorum. Sorsam bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin savunucuları, Türklüğün, Müslümanlığın Türkiye'de Allah'ın yeryüzünde gölgesi olduğunu iddia ediyorlar. Şeklen bıyık bırakmakla sen Müslüman olmazsın. İçeriye girdiğin zaman Allah'ın selamını vermekle Müslüman olamazsın. Hal ve hareketlerin bunu destekler nitelikte olmalıdır. Bunu hiçbir zaman unutma. Bir adam içki içiyormuş. İçki içtiğine bakmayın. Eylemlerine bakın. Hazreti Ömer'in bir lafı vardır. Bir kişinin namaz kıldığına bakmayın. Namaz kılanları gördünüz. 15 Temmuz'da ne yaptılar arkadaşlar? Yeri göğü bombaladılar ya. Namaz kılan insanlardı. İnsanın hal ve hareketlerine bakın. O insan ülke için namuslu mu, dürüst mü, güvenilir mi? Kendinize yani lider diye adam seçiyorsunuz. Bunu unutmayın. Arkadaşlar lütfen bu söylediğim siyasi parti liderleri bana alınmasın, dava da açmasın, husumet gütmesin. Yani Kemal Kılıçdaroğlu 71 yaşında. Temel Karamanoğlu 79 yaşında. Meral Akşener 65 yaşında. Arkadaşlar Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip 66 yaşında. Adını unuttum, daha kimse var mı? Yani arkadaşlar bu saymış olduğum şahıslar noterden vekalet çıkarmak istediği zaman heyet raporu isteniyor. Ancak baktığın zaman devleti yönetme, vatandaştan vazife isteme Çağrısında bulunuyorlar. Yani adaylar. Yani arkadaşlar benim bildiğim sürünün kurt kanununda arkadaş yaşlılardan akıl alınır. Gençler koşar. Ama ne hikmetse bunlar hala sürünün hakkı olan etin en kanlı yerinden ısırma talebi peşindeler. Arkadaşlar bunlar koşacak durumda değiller. Yani hainlikle bu yaşta devlet yönetmek istemi içinde olanlar arasında bir fark göremiyorum ben. Hakikaten göremiyorum. Belli bir bilgi, beceri, kualifikasyon sahibi olmayan bu insanlar sizden oy talebinde bulunuyorlar ve siz de bunlara rücu ediyorsunuz. Yani kusura bakmayın arkadaşlar da bu insanlara oy verip de dünyaya egemen olma hayalleriniz beyhude arayışlardır. İlk önce bunu değiştirmeniz gerekmektedir. Siz zeki, çalışkan, dürüst birer toplumsunuz. Sizi yönetecek insanlar da mutlak surette sizin içinizden çıkmış bilgi, beceri ve kualifikasyona sahip olacak insanlar olmaktadır. Genç Parti'yi zaten söylemiyorum. Adını söylemiyorum, husumet gütmek istemiyorum kimseyle. Çünkü biz de artık bir siyasi partiyiz. Ama arkadaş geçmişine baktığım zaman siz belki bilir bilmezsiniz arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir banka, İmar Bankası çift hazine bonosu satmıştır ya. Sahte. Milletin parasını alıp kaçmıştır bunlar. Şimdi ne hikmetle 20 yıl sonra bizim insanlarımız unutkandır diyorlar. Gelip yine o isteme gafletinde bulunuyorlar. Daha biz sizle böyle çok sohbet ederiz. Yani Alice Harikalar Diyarı'nda insanlarımızı devşirme suretiyle kendi saflarına çeken bir topluluk örgütü var. Bunlar örgüt olmuş, farkında bile değiller. Kendilerine isim koymaktan geri durmuşlardır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum hepinize.